Oo, dünyanın en güzel P M şeş kulesi benim kulem. Ha ha ha, bütün ülkeyi yöneteceğim. Bazen bu çocuğu hiç anlamıyorum. Ba, ba. Aha çocuk konuşuyor. Baba diyecek. Ba, ba dedi. Çocuğum. Baba de, baba. Ne? Çocuk konuşuyor mu? Anne de anne. Baba dedi. Baba, baba de, baba de, anne de, anne de.
Babaanne.
Çocuğumuz çok zeki. Ama anne demedi. Aferin yavrum. Çak. Senin eline mi çakmamı bekliyorsun? Koskoca elim var zaten. Bu çocuğun dilinden tek ben anlıyorum herhalde. Çünkü hep bana konuşuyor.
Sandım.
O kadar akıllı ta- taklitlerim boşa mı gidecekti? Ben sadece sana konuşacağım baba. Neden? Çünkü artık bezimi sen değiştirecekmişsin. <laughs> Konuşma yavrum, konuşma sen.